Tamam. Merhaba sevgili çocuklar. Ben Özel Adana Gündoğdu Koleji'nden sınıf öğretmeni Melek Ayşegül Kenanoğlu. Bugün ikinci sınıflar için Türkçe dersimizde e, olayların olur sırası ve beş N bir K soruları ile ilgili çalışma soruları çözeceğiz hep beraber. Bundan önce lütfen, lütfen konu anlatım videosunu da izlemenizi rica ediyorum, öneriyorum ve birinci soruyla başlıyoruz. Kalemimizi aldık, soruları çok dikkatlice okuyoruz. Ee, yanda karışık olarak verilmiş cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturmak istersek sıralama nasıl olur? Gelin bakalım. Ee, dondurmacıya gittim. Annemden para aldım. İstediğim dondurmayı aldım. Afiyetle yedim. Şimdi çocuklar buradaki sıralama nasıl olmalı? İstiyorsanız bu gibi cümleler, yani bu gibi sorularda şıklardan da gidebilirsiniz. Ama burada e, şuna çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi önce ben ne yaptım sevgili çocuklar? Ben önce annemden para aldım. Doğru mu? Sonra istediğim dondurmayı ve afiyetle yiyebilmek için dondurmacıya gitmem gerekiyor. İkinci olarak dondurmacıya gitmem gerekiyor. Sonra afiyetle yemem için benim istediğim dondurmayı önce almam gerekiyor. En sonunda da afiyetle yemiş olmam gerekiyor. Yalnız şıklardan giderken şuna çok dikkat etmelisiniz. Yani sıralama şöyle olacak. Birinci iki. Bakın C şıkkı elendi. Birinci iki A ve B'de var. İkinci cümlemiz bir. Burada bulduk. Eğer sizi şu yanıltabilir. Annemden para aldım, istediğim dondurmayı aldım, dondurmacıya gittim. Bakın sizin dondurma alabilmeniz için önce dondurmacıya gitmeniz lazım. O yüzden B şıkkını da eliyoruz. Doğru seçeneği A olarak buluyoruz. Bakın tekrar ediyorum çocuklar, çok fazla okumanız ve okuduğunuzu çok çok iyi anlamanız gerekiyor. İkinci soruya bakalım. Önce soru kökü. Olayları oluş sırasına göre sıralarsak hangi şık doğru olur demiş. Şimdi okuyalım bakalım. Kırmızı cümle der ki kitabını okumaya başladı. Daha sonra da okuduklarını ninesine tek tek anlattı. Ceren önce kitaplığından bir öykü kitabı seçti. Sonra kitabını alıp odasına gitti. Şimdi o çocuklar ninesine okuduklarını güzelce anlatabilmesi için Ceren'in önce kitaplığından bir öykü kitabı seçmesi gerekiyor. Yani birincimiz bu oluyor. Sonra kitabı alıp odasına gitmesi, değil mi çocuklar? Odasına gitmesi. Daha sonra da kitabı okumaya başlaması, sonra okuduklarında ninesine güzelce anlatması gerekiyor. Bu durumda cevabımız önce mavi karemiz, kahverengi dairemiz ve üçgenimiz, üçgen, kırmızı üçgenimiz oluyor. O zaman C şıkkında hemen cevabı buluyoruz. Sıradaki soruya ne yapıyoruz? Hop geçiyoruz. Sıradaki sorumuz da şöyle diyor. Yandaki olayları oluş sırasına göre hangisi en sonda yer alır çocuklar? Bakın en sonda yer alır.
Oluş sırasına göre koyduğumuza bakalım. Çantamı hazırladım. Yataktan kalktım. Servisle okula gittim. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi sevgili çocuklar, benim önce ne yapmam lazım? Servisle okula gitmem, çantamı hazırlamam, elimi... Tabii ki de önce benim yataktan bir güzel kalkmam lazım. Sonra ne yapmam lazım çocuklar? Sonra yataktan kalktıktan sonra gideceğim. Elimi yüzümü güzelce yıkayacağım. Sonra çantamı hazırlayacağım. Biz hazırlıyoruz değil mi çocuklar çantamızı? Tabii ki biz hazırlıyoruz. Biz büyüdük artık. Ve de servisle de okula gitmem gerekiyor. Bakın hemen kırmızı dairede cevabı bulduk, işaretledik ama diğer şıkları ve bu sıralamayı lütfen yapın sevgili çocuklarım. Dördüncü soruya geldik. Yandaki olayların oluş sırasına göre noktalı yere hangisi gelmelidir? Hadi okuyalım beraber. Önce kütüphaneye gittim, sonra kitabımı seçtim. Evet, daha sonra kitabımı okumaya başladım. Diğer şıkları yerine koyduğunuzda zaten anlamsız cümleler oluyor. Daha önce kitabımı okumaya başladım. En önce kitabımı okumaya başladım. Örneğinde olduğu gibi. Şimdi burada size bir can yaptım. Can'ın sorduğu sorunun yanıtı hangi cümlede yoktur diyor. Yoktur. Can ne sormuş çocuklar? Can ne zaman demiş. Şimdi A şıkkına bakalım. Bu akşam olmaz. Kitabımı yarın okurum. Şimdi soruyu kime soruyorduk çocuklar? İş hareket bildirene soruyorduk. Ne zaman okurum? Yarın okurum. Aa, cevap aldık burada. Peki elimdeki kitabı okuyup bitirdim. Bitirdim. Ne zaman? Var mı cevabınız? Yok cevabımız. Bugün seninle gelemem. Gelemem. Ne zaman? Ne zaman gelemem? Bugün gelemem. İşte burada da cevabımızı bulduk. O zaman burada bizim şıkkımız A olmalı. Çünkü bizde yok olanı istiyor sevgili çocuklar. Haydi bakalım diğer sorumuza. Sinan'ın cümlesinde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı vardır? Sinan şöyle sormuş. Ali dün okula gelmedi. Hadi soruları soralım. Kime soruyorduk hatırladınız mı? İş hareket bildiren kelimeye soruyorduk. Ne zaman gelmedi? Dün okula gelmedi. Dün gelmedi. Bulduk. Nerede gelmedi? Cevap yok. Ne gelmedi? Çocuklar, Ali insan olduğu için ne diye sorulmaz, kim diye sorulur, lütfen unutmayın. O yüzden tek cevabını bulduğumuz ne zaman? Ne zaman gelmedi? Dün gelmedi. Sıradaki cümlede gözlüklü Elsa size şunu söylüyor. Hangisinin yanıtı yoktur diyor. Benim kurduğum cümlede hangisinin yanıtı yoktur diyor. Cümlesi de şu. Dün akşam babamla birlikte oyun oynadık. Şimdi kime soru soruyorduk biz? İş hareket bildirene. Yani oynadık. Nasıl oynadık? Dün akşam babamla birlikte oyun oynadık. Nasıl oynadık?
Hani cevap yok, bulamadık. Peki bunu soralım. Ne oynadık? Al size cevap. Oyun oynadık. Ne zaman oynadık? Dün akşam oynadık. İşte gördünüz mü? Bunların hep cevabını bulduk. Ama nasılın cevabını aradık aradık yine bulamadık çocuklar. Şimdi Aysel'in yanıtına göre Aydın ne sormuş olabilir demiş diğer sorumuzda. Aysel şöyle de cevaplamış onu. Hayır, kaleminin nerede olduğunu bilmiyorum. Aydın acaba ne sordu? Hadi A şıkkından sor başlayalım. Kalemim nerede? Hı? Hayır, kaleminin nerede olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu sorunun cevabı bu olamaz. E, kalemin nerede olduğunu biliyor musun? Evet biliyorum veya hayır nerede olduğunu bilmiyorum. O zaman bu olabilir ama biz yine de C şıkkında okuyalım. Kalemimi sen mi aldın? Hayır, kaleminin nerede olduğunu bilmiyorum. Bunun cevabı bu değildir çocuklar. Hayır, kalemini ben almadım veya evet kalemini ben aldım gibi. O zaman bunun, bu arkadaşımızın sorusunun cevabı Bursa şıkkı olmalıymış. Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Dokuzuncu soru şöyle diyor. Şimdi e, cümlesinde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur diyor. Cümlemizi okuyalım. Selda, annesi ve babası dün sinemaya gittiler. Kime soru soruyorduk? Hep soracağım bunu size. Kime soru soruyorduk? İş hareket bildiren kelimeye gittiler. Nasıl gittiler? Var mı cevabınız? Nereye gittiler? Var mı cevabınız? Var var, evet, sinemaya gittiler. Peki bunun cevabını bulduk. Ne zaman gittiler çocuklar? Var mı cevabınız? Tabii ki var. Ne zaman gittiler? Dün gittiler. Dün sinemaya gittiler. O zaman cevabı olmayan nasıl oluyor sevgili yavrularım? Bununkini de bulduk. Hemen geçtik onuncu sorumuza. Otobüs ne zaman gelecek? Cümlemiz bu. Sorunun yanıtı aşağıdakilerden hangisidir? Otobüs ne zaman gelecek? Bakın bu eylem daha gerçekleşmemiş. Dikkat edin, gelecek. on dakika önce geldi. Geldiyse niye soruyor? Gelecek. Yarım saat sonra gelecek. Bakın gördünüz, yarım saat sonra gelecek. on dakika önce gitti mi? Böyle bir şey de olamaz. O zaman bizim cevabımız Bursa olacak sevgili yavrularım. Geldik on birinci soruya. on birinci soru şöyle diyor. Olayları doğru sıralayacağız şimdi. Tamam? İyi dinleyin. Kağıdını gökkuşağı renkleriyle iyi ki doğdun yazdı. Harika, anladık. Yazdığı kağıdı sevinçle annesine verdi. Güzel. Rengarenk boyalarını masaya dizdi. Akşam eve gelir gelmez <clears throat> odasına koştu. Çocuklar, şimdi bu çocuk annesine belli ki bir doğum günü sürprizi hazırlamış. Ama bunun için önce eve gelmiş olması ve masa, e, odasına gitmiş olması gerekiyor. Tamam. Şimdi gökkuşağı renkleriyle yazdı ne demek? Demek ki rengarenk e, kalemler kullanmış. O zaman rengarenk kalemleri bir masasına dizsin bakalım. Doğru mu?
Doğru gidiyor muyuz? Evet. Ondan sonra ne yapsın? Kağıdına gökkuşağı renkleriyle iyi ki doğdun anne yazsın. Değil mi çocuklar? Çünkü annesine verecek. İyi ki doğdun anne yazsın. Ondan sonra yazdığı kağıdı annesine versin. Annesi de pek mutlu olsun. Hadi bulalım hangisiymiş. Önce kahverengi dairemiz bulduk. Zaten başka şık yok ama yine de bakalım. Sonra üçgen, yeşil üçgenimiz. Sonra mavi yıldızımız olacak. Doğru mu? Evet. Ve en sonunda da kalbimiz olacak. O zaman biz B şıkkında hemen cevabımızı ne yaptık çocuklar? Bulduk yavrularım. Geldik mi on ikinci soruya? Şimdi hangisi Ayşegül Hanım'ın en son yaptığı aşamadır? En son. Ayşegül Hanım keki hazırlarken yapım aşamalarını anlattı. Şimdi çok güzel kek yapıyor. Siz de yapabilirsiniz. Çok kolay. Şimdi hazır olan hamuru kek kalıbına koydum. Dur bakalım. Keki pişmesi için fırına koydum. Ha bir dakika. <clears throat> En son yapacağız. Yumurta ile unu bir araya getirdim. Şimdi çocuklar aldım. Yumurta ile unu bir araya getirdim. Sonra bir güzel harç yaptım. Sonra onu aldım. Güzel bir kalıbın içerisine koydum. Sonra ne yaptım? Onu fırına koydum. Çocuklar o zaman bizim en son sorduğu için B şıkkını işaretliyoruz ve son sorumuza geçiyoruz sevgili yavrularım. Hadi bakalım son soruya geldik. Şimdi bir gazete haberimiz var. Verilen gazete haberinde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur diyor. Gazetemiz şöyle diyor. Gençlik ve Spor Bayramı tüm yurtta coşkuyla kutlandı. Çocuklar biz kime soru soruyorduk? Evet, kutlandı. Nerede kutlandı çocuklar? Tüm yurtta kutlandı. Nasıl kutlandı çocuklar? Evet, coşkuyla kutlandı. Ne zaman kutlandı çocuklar? Ne zaman kutlandığının cevabı yok. Ama biz biliyoruz ki Gençlik ve Spor Bayramı ne zaman kutlandı? on dokuz Mayıs'larda biz Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz sevgili yavrularım. Mustafa Kemal'in Atatürk'e Samsun'a çıkışıdır. Aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'mızın başlangıcıdır ve aynı zamanda Mustafa Kemal'e doğum gününü soranlara verdiği yanıttır. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın sevgili yavrularım. Hoşça kalın.